Bu videomuzda sizlerle birlikte elektrik yükleri ve elektriklenme konusuyla ilgili kırk beşinci testimizi çözeceğiz. Hemen sorularımızın çözümlerine başlayalım. K ve L iletken küreleri şekildeki gibi dokundurulup ayrılıyor. Yapılan işlemle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bana sormuş. Şimdi başlangıçta K küresinin negatif yükle yüklü olduğunu, L'nin ise nötr olduğunu gördüm. Burada iki cismi birbirine dokundurduğumuz anda ortamdaki yük fazlalığı cisimler tarafından paylaşılır. Yani dokunma ile elektriklenme sonucunda cisimler aynı yükle yüklenecek. Burada da her ikisinin negatif yükle yüklendiği bize gösterilmiş. Bakalım hemen şıklarımıza. Dokunma ile elektriklenmede nötr cisimlerden yüklü cisimlere negatif yük geçişi olur. Bakın negatif yük geçişi oluyor doğru, ama buradaki negatif yük geçişi eksi yüklü K cisminden L cismine doğru olacak. Yanlış. Dokunma ile elektriklenmede pozitif yük geçişi olur. Kesinlikle pozitif yükleri hareket ettirmiyoruz. Daima eksiyi itiyoruz, eksiyi çekiyoruz, eksiyi alıyoruz ya da eksiyi veriyoruz. Bu da yanlış. Dokunma ile elektriklenmede cisimler aynı cins yükle yüklenir. Evet, yukarıdaki olayda biz bunu zaten gözlemledik. Doğru. Aynı cins yüklü cisimlerin dokunma ile elektriklenmesi sonucunda yük cinsleri değişmez. Doğru, değişmez. Yani ikisi de eksi ise sonuç itibariyle gene ikisi de eksi olacak. İkisi de artı ise sonuç itibariyle ikisi de dokunduktan sonra gene artı olacak. Ama yukarıda yapılan işlemle ilgili bize bir bilgi sorduğu için bunu almıyorum. Cevap C şıkkı. Akif elektriklenme ile ilgili aşağıdaki deneyi yapıyor. Akif önce ebonit çubuğu yün kumaşa sürtüyor. Daha sonra yüklü ebonit çubuğu küçük kağıt parçalarına yaklaştırdığında kağıt parçalarının çubuğa yapıştığını gözlemliyor. Akif'in yaptığı deneyden ifadelerden hangilerinin çıkartılabileceği bize sorulmuş. Şimdi burada sürtünme ile elektriklenme gerçekleşiyor. Burada gerçekleşen durum ne? Buradaki ebonit çubuğu yün kumaşa sürttüğümüzde yün kumaştan ebonit çubuğa doğru eksi yükler geçer. Bu durumda ebonit çubuk eksiyle yüklenmiş olur. Buradaki yün kumaş ise eksilerini kaybettiği için artıları daha fazla olacak bu durumda. Artı yükle yüklenmiş olur. Bakalım hemen. Sürtünme esnasında yün kumaştan ebonit çubuğa negatif yük geçişi olmuştur. Evet, zaten burada bunu göstermiştik. Doğru. Birbirine sürtünen cisimler aynı cins elektrik yükü ile yüklenir diyor. Hayır, bakın birisi eksileri verdiği için ne olacak? Artıları daha fazla kalacak. Artı ile yüklenecek. Diğeri eksiyi aldığı için eksi sayısı daha fazla olduğundan eksiyle yüklenecek. Yani birbirleriyle zıt yükle yükleniyor. Götürdük. Ebonit çubuk küçük kağıt parçalarını sürtünme ile elektriklenmiştir diyor. Hayır, bakın burada sürtünme ile elektriklenme ebonit çubuk ile yün kumaş arasındadır. Yanlış. O zaman ne oldu? Burada sadece birinci ifadeyi alabilirim ben.
İletken küreler ve yalıtkan ip kullanılarak yapılan bir etkinlikte üç farklı durum gözlemlenmiş. Sadece şekiller dikkate alındığında aşağıdaki öğrenci yorumlardan hangisinin yanlış olduğu bana soruluyor. Şimdi bakalım, birinci durumda artı yüklü cisim var. Buradaki diğeri nötr, birbirini çekmiş. İkinci durumda biri artı biri eksi birbirini çekmiş. Zıt yüklü yüklü olan cisimler çekiyor birbirini. Üçüncü durumda eksi ve nötr var. Biri yüklü, diğeri nötrse birinci ve üçüncü durumdaki gibi birbirlerini çekerler. Tamam. Yüklü küre nötr küreye çekme kuvveti uygular diyor. Evet, bakın bunun için biz bir ve üçüncü örneği gösterebiliriz. Doğru. Farklı cins yüklü küreler birbirine çekme kuvveti uygular. Evet, ikinci durumda biz bunu görüyoruz. Doğru. Nötr küreler birbirine çekme kuvveti uygular. Bir, burada nötr küre yok. İki, nötr küreler zaten elektriksel bir kuvvet uygulayamaz. Çünkü buradaki elektriksel kuvveti uygulayan şey yük dengesizliğidir. Nötr kürelerde bir yük dengesizliği yoktur zaten. Bulduk cevabı. Nötr küre ve negatif yüklü küre birbirine çekme kuvveti uygular diyor. Hemen kontrol edelim. Nötr ve negatif. Hangi durumdu bu? Üçüncü durum. Doğru. X, Y, Z ve T iletken küreleri yalıtkan ip ile tavana asıldıklarında aşağıdaki durumlar oluşuyor. Gerçekleşen olaylarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bana soruyor. Şimdi birinci görsele baktığımda artı yüklü iki cismin birbirini ittiğini, ikinci görsele baktığımda da eksi yüklü cisimlerin birbirini ittiğini görüyorum. Yani buradan ben aynı yüke sahip cisimlerin birbirlerini ittikleri çıkarımına ulaşabilirim. Bakalım. Aynı cins yüklü cisimler birbirlerini iter. Direkt A şıkkından bulduk. Ama diğerlerini bir eleyelim istiyorsanız. Farklı cins yüklü cisimler birbirlerini iter. Farklıysa çeker zaten. Götür. Aynı cins yüklü cisimler birbirlerini çeker diyor. Şimdi aynı cins yüklüyse yukarıdaki gibi birbirlerini iterler. Farklı cins yüklü cisimler birbirlerini çeker. Bakın bu doğru bir bilgi ama yukarıda gerçekleşen olayın bununla bir alakası yok. Bu nedenle bunu almıyorum. Cevap A şıkkı. Pozitif yüklü K cismi ile nötr L ve M iletken cisimleri arasında gerçekleşen elektriklenme olayları aşağıda bize verilmiş. Hangi öğrencilerin yorumunun da doğru olduğu bana soruluyor. Hemen bakalım. Birinci durumda K cismi yani şurada L ve M'yi etki ile elektriklendirerek kendine yakın uca negatif yükleri çekmiştir diyor. Bakın artı yüklü bir cisim yaklaştırdığımızda kendisine yakın olan taraf zıt yükle yüklenir. Yani burada eksi yükleri kendisine doğru çekmiş. Doğru.
İkinci durumda K cismi çekilmeden L ve M cisimleri ayrılırsa M cismi pozitif olur diyor. Şimdi bakın burada K cismi artı olduğu için kendisine yakın yerlerde eksiler toplanacak. Yani eksileri kendisine doğru çekiyor. En uzak tarafta Z, burada ne olması gerekiyor? Zıt yükleri kendisine çektiği için en uzak tarafta aynı yük kalması gerekiyor. Yani artılar kalacak. Bu durumda iki küreyi birbirinden ayırdığımızda M artıyla L ise eksiyle yüklenmiş olur. Burada da bize M'nin pozitif dediğini ifade etmiş. Doğru. Üçüncü durumda K cismi çekildiğinde L ve M cisimleri nötr kalmaya devam eder diyor. Bakın burada K'yı çekeceğiz. Başlangıçta bunlar nötr olduğu için tekrar geri yerlerine dönecek buradaki çektiği eksi yükler. Şurada görselde bir hata yapılmış. Bunu ben düzelttiririm. Şöyle artıların daha aşağıda verilmesi gerekiyordu. Bu durumda ne olacak? Etkili elektriklenmeye neden olan cisim ortamdan uzaklaştığı anda başlangıçtaki durumlarına geri dönecekler. Yani nötr kalmaya devam eder. Doğru. üç ifade de doğru. Bazı öğrenciler günlük hayattan elektriklenme ile ilgili aşağıdaki örnekleri veriyorlar. Hangi öğrenci yanlış örnek vermiştir diye bana soruyor. Karanlıkta yün kazağımızı çıkarttığımızda kıvılcım çıkması, evet sürtünmeyle elektriklenme gerçekleşiyor. Doğru. Plastik tarakla saçımızı taradığımızda saçımızın diken gibi olması. Bakın burada da bir sürtünmeyle elektriklenme var. Çünkü plastik tarak, ebonit çubuk aynı şey. Çünkü ebonit çubuk dediğimiz şey zaten plastiktir. Elektrik kablolarının yalıtkan malzemelerle kaplanması. Bakın bu o iletken kablonun içerisinden geçen elektrik akımının bizi çarpmasını engelleyen bir şey. Yani burada bir elektriklenme yok. Zaten burada yalıtkan maddeyi kullanarak bir koruma amaçlanmış. Burada bir elektriklenme yok. Dursun bir kenarda. Metal kapı tokmağına dokunduğumuzda çıtırtı duyulması. Evet bakın sürtünme ile elektriklenmenin etkisiyle metal bir cisme temas ettiğinizde bu iki cisim arasında bir elektriksel alışveriş gerçekleşiyor. Bu çıtırtı sesi de bundan kaynaklanıyor. Doğru. O zaman cevabımız Eylül, C şıkkı. Bir öğrenci etkinlik ödevi olarak hazırladığı posterde dokunma ile elektriklenmeyi göstermek istiyor. Öğrenci hazırladığı posterde hangi örnekte kesinlikle hata yapmıştır diye bana soruyor. Hemen bakalım, birincisinde artı ve eksiyi dokundurduk. İkisi de artı demiş. Bu ne demektir? Demek ki başlangıçtaki K'nın içerisindeki artı yük miktarı L'deki eksi yük miktarından daha fazla. Ne demek istiyorum? Artı on K, L ise eksi dört. Sonuç itibariyle artılar fazla olduğu için iki cisim artı ile yüklenmiş oldu.
Birincisi nötr vermiş. Şurada nötr vermiş. Bunu da eksi vermiş. O zaman dokundurduğunda ikisi de eksi olacak. Doğru. Birine artı birine eksi vermiş. Bakın dokunmayla elektriklenmede hiçbir zaman farklı yükle yüklenme mümkün değildir. Daima aynı yükle yüklenir. Ya ikisi de artı olacak, ya ikisi de eksi olacak, ya da ikisi de nötr olacak. Dolayısıyla bak böyle bir şey olması mümkün değil. Dursun. D'yi de eleyelim. Artı eksi dokundurmuşuz. İkisi de eksi olmuş. Demek ki başlangıçta L'nin eksi miktarı daha fazla. Eksi on artı dört. Son durumda ikisi de eksi oldu. Akif parkta birkaç defa kaydıraktan kaydıktan sonra Arda'nın eline dokunduğunda küçük kıvılcımlar oluştuğunu ve çıtırtı sesleri duyduğunu fark ediyor. Bu durumla ilgili aşağıdakilerden hangisinin doğru olduğu bize sorulmuş. Hemen bakalım. Burada kayarken kaydıraktan sürtünme ile elektriklenme gerçekleşiyor. Ne oluyor burada? Kaydırak plastik bu eksiyle yüklenmiş oluyor. Hemen bakalım hangisi bunu bize söylüyor. Sürtünmenin etkisi ile Akif'te yük dengesizliği oluşmuştur diyor. Doğru. Bak cevabı bulduk. Kalsın bir kenarda. Akif Arda'ya dokunduğunda pozitif yük aktarımı gerçekleşmiştir. Bakın pozitif yükleri hiçbir zaman aktarmıyoruz. Aldığımız, verdiğimiz, çektiğimiz, ittiğimiz daima negatif yük. Gitti. Akif çıplak ayakla toprağa bassaydı topraktan Akif'e pozitif yükler geçerdi. Hayır. Üzerindeki eksi yükler ne olacak burada? Dengesizlik nedeniyle az kaldığı için artılar ne yapacak? Buradan topraktan kendisine eksi çekip nötrleyecek. Akif ile Arda arasında etki ile elektriklenme gerçekleşmiştir diyor. Şimdi Akif ile Arda arasında dokunmayla elektriklenme gerçekleşiyor. Çünkü bir temas var burada. Evet, bir videomuzun sonuna daha geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Anlamadığınız farklı bir sorunun video çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.